Merhaba, Fiat Kırmak Otomotiv'den Günsu ben. Bugün sizlerle Fiorino Cargo aracımızı daha yakından tanıyacağız. Fiorino Cargo ile şehirde özgürce hareket edebilirsiniz. Kompakt yapısı, pratik sürüş özgürlüğünü yaşayabilirsiniz. Manevra kabiliyeti ile istediğiniz yere rahatça girebilir, sokaklarda özgür olabilirsiniz. Kolayca katlanıp zeminde kaybolan koltuklarıyla da istediğiniz yükü özgürce taşıyabilirsiniz. Fiorino Cargo'nun ideal yükleme hacmi olan 2.5 metreküpü katlanarak zeminde kaybolan yolcu koltuğu ile birlikte 0.3 metreküp arttırabilirsiniz. Ayrıca 688 kilograma kadar yük taşıyabildiğiniz Fiorino Cargo 527 mm yükseklikte yükleme eşiğine ve 9,95 metre dönüş çapına sahiptir. Fiorino Cargo Plus paketli versiyonu ile katlanarak zeminde kaybolan yolcu koltuğu, park sensörü, hız sabitleme, arka bagaj camı ve şoför arkası yük bölümü camına sahip olabilirsiniz. Ayrıca motor seçeneği olarak sadece 1.3 MJet 95 beygirlik dizel motora sahip olabiliyorsunuz. Kargo versiyonlarımızda benzinli veya LPG benzinli motor seçeneği bulunmamaktadır. İşte güvenlik de önemli. Fiorino Cargo güvenliğinizi en üst seviyeye taşıyacak donanım ve sistemler ile donatılmıştır. Yokuş kalkış desteği, hill holder ve tekerleklerin patinaj yapmasını önleyen, kayma risklerini en aza indiren, her durumda mükemmel bir çekiş garantisi sağlayan ESC standart olarak sunulmaktadır. Fiorino Cargo ve Fiorino Cargo Plus daha yakından incelemek isterseniz sizleri showroom'umuza bekliyoruz. Ayrıca bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Fiat Kırmak ailesi olarak sağlıklı günler dileriz.